Biz kasinodaydık, tamam mı? Bu silahla geldi. Ben dedim onu yerine sok işte kasino falan filan dedi. Abi. Abi. Sonra işte
Başka?
Anlatsana artık.
Anlatsana kardeş.
İşte sokmazsam ne olur? Yapma burada dedim. Bir mi veriyorsun dedi.
Erdal'ın avradını sikeyim. İsmi geçen yerde döndük.
Allah.
Sikeyim senin.
Bilerek yaptım abi. Bilerek yaptım abi. Bilerek yaptım.
Oğlum sen bu yarrağı yiyorsun lan Erdal.
Estağfurullah abi. Oraya çok çalıştım ben bu arada. Bilerek yaptım.
Nerede bu orospu çocuğu Bünyamin Kalas?
Umut'u iyi. Umut adamlarla tanıştıracaktı bizi.
Ha, o zaman onun yanına sür.
Racon kestik ufak ama abi olsun o kadar. Selamun aleyküm reis. Ananı sikeyim, adama hiç dikkat etmedim la. Sana bir ben aldıktan sonra bir tane kalıyor sandım reis.
Yok Allah.
Ananı s**.
Bayram abi.
Bayram abi, geçmiş bayram mübarek olsun abi. Nasılsın abi?
Şş, ne yapıyorsun lan?
Abi ne yapıyorsun?
Uzaklaş benden.
Bayram abi buyur, kapını açayım abi. Buyur abi.
Uzaklaşın abi.
Buyur Bayram abi, iyi günler.
Uzaklaş. Abi.
Tamam, bu düzlükte aldım onu. Sultan soldan geçeceğim. Mor, turuncu sultan.
Tamam.
İşte solundan geçiyorum.
Eyvallah kanka, paket.
Bilmem ki sevgilim nasıl inandım, yalanmış sözlerin, yalanmış kandım. Bilmem ki sevgilim nasıl inandım, nasıl inandım. Senin de aşkın yalanmış, yalanmış.